Everybody get your fucking hands up.
Merhabalar sevgili dostum. Ender Özata kanalına hoş geldiniz. Daha önceki videomda, yani bundan daha önceki haftalardaki çektiğim videoda size Punto'nun e, aldığımız zaman hangi arızalarla karşılaşacağımızı, hangi arızalar bizi bekliyor ya da veya hangi arıza sorunlar bizi e, karşımıza çıkacak gibi bir video çekmiştim. O videodan sonra kendim bir arızayla karşılaştım ve e, anlattığım arızalar arasında yoktu. E, sonucu da bayağı bir uzun sürede buldum ben. Bu arızayı da o videoya ek olsun diye bu arızayı da sizlere anlatmak istedim. Ee, arızaya geçecek olursak aracım sabah harareti düşükken, yani hiç çalışmıyor. Gece sabaha kadar araç durmuş. Harareti düşükken marşa bastığım zaman, yani marşı açtığım zaman ilk önce hararet doksan derecede veya altmış derece gibi civarlarda gösteriyordu. Marşa bastığım zaman otuz dakika, otuz saniye veya on beş saniye civarı çalışıp, yani o arada gibi sürede çalışıp e, tekrardan e, istop ediyordu. Bir daha basıyordum, tekrardan çalışıyordu. E, tekrar istop ediyordu. Bir ilk zamanlar beşer altışar kez bastığım zaman marşa çalışıyordu. E, aradan iki üç gün geçtikten sonra on beş yirmi dakika bu işlemi yaptıktan sonra araç çalışmaya başladı. Ama çalıştığı zaman da normal bir şekilde çalışıyor. Gittim bir aracı e, cihaza bağlattırdım. Cihaza bağlattırdıktan sonra aracın e, ısı sensörü arızası diye bir arıza veriyordu. İlk aklıma gelen arıza hararet müşürü arızasının arıza verdiğini düşündüm. Şimdi gelin e, hangi parçaları değiştirdiğime, neler yaptığıma, araçta hangi işlemler yaptığımla sizlere anlatayım. Bir saniye. İlk cihaza bağladığım zaman aklıma gelen hararet sensörü, ısı sensörü arızası verdiği için aklıma hararet sensörü geldi. Mantıklı olan oydu. Aracın harareti doksan derecede duruyor ve e, bu böyle bir arıza veriyor. Demek ki bu aracın hararet sensörü bozuk diye düşündüm. İlk bu aracın e, hararet sensörünü şu, şurada bulunuyor hararet sensörü. Şu arada bulunuyor. Hararet sensörünü değiştirdim aracın. E, orijinali, orijinalini aldım ben. Orijinal iki yüz yirmi T L civarında. Yan sanayisi elli T L civarında. Evet, arada bayağı bir fark var ama e, or-, böyle bir arıza, yani aracınızda hararet sensörü ya da e, buna benzer bir parçalar değiştirecekseniz orijinale almanız tavsiye ediyorum. Çünkü aracınıza çok büyük sıkıntılar verebilecek bir parça. Ben orijinalini aldım iki yüz yirmi T L'ye. Değiştirdim. E, veya ve sorun çözülmedi.
Hararet hala aynı şekilde ve araç hala aynı şekilde çalışmaya başlıyor. Devam ediyor. Araç bu şekilde devam etti. Çalışmaya devam ediyor. Ee, bir ustaya sordum, bir ustaya danıştım. Biraz da internette araştırmalar yaptım bu arızayla kimler karşılaşmış diye. E, termostatı komple değiştirip sorun, soruna çözüm bulduklarını söylediler. Ben de gittim termostatı komple, hararet müşürü, termostat gibi hepsini satın aldım. O da şurada, yani aynı yerde bulunuyor zaten, üst üste bulunuyor. Bunu da iki yüz altmış ile iki yüz elli T L civarında bir ücreti var. Bunu değiştirdikten sonra da arabanın sorun çözülmedi. Devam etmeye devam etti. Bir e, tekrardan e, aracı cihaza bağladım. Isı sensörünün arızasını devam ediyor vermeye ve araç e, marşı açtığım zamanlar, kontağı açtığım zamanlar e, şeyi e, fanı çalışıyordu aracın. Fan müşürünün bozuk olacağını düşündüm. E, ve fan müşürünü değiştirdik. Sağ olsun bir arkadaşım, e, çıkmacı bir arkadaşım bana yardımcı oldu. Buna fazladan bir para vermeyeyim diye ondan ödünç aldım. Fan müşürü de şurada bulunuyor. Dedim ki acaba bu mu sorun yaptırıyor? Fan müşürünü değiştirdikten sonra tekrar arıza devam etti. Bir ustaya danışmak, bir ustaya gitmek istedim. Yani birkaç aslında bu süreçte bir ustaya gidiyordum ama Fiat servisine gidiyordum. Fiat özel bakım servislerine gidiyordum. Sonra onlar da soruna, sonuca cevap veremiyorlardı. Söylediğim şeyleri değiştirdiğim zamanlar e, dediler ki bana aracı komple bir onarma, yani komple bir ne denir? E, komple sorunları sorunlarına bir bakalım dediler. Cihazlara bağladılar. Aracın e, emiş, emişlerine, emişlerine iyi e, yakıt vermediğini, yakıtın, yakıtın e, basınçlarını, aracın basıncını ölçtüler. Ve dediler ki bana bu aracın dediler basınçları düşük, komple motor tekrardan revize edilecek. Ben dedim ki bu kadar, yani bu büyük bir maliyet olacaktı. Yani bu küçük bir sorun buna bedel olmuş olamaz diye düşündüm. Ve yaptırmayacağımı söyleyip ayrıldım. Başka bir e, ustaya ya da bir arkadaşımın, yani bir tanıdığımın yanına gittikten sonra da aracın enjektör takımını değiştirdik. Acaba dedik yakıtı düzgün vermiyor, vermediği için mi bunu yapıyor ki diye enjektör takımını değiştirdik. Bu da bir sonuca çözüm olmadı. Ve bu arada bu bunu da çıkma aldım. Çünkü maliyeti yüksek olduğu için arkadaşımdan denedik. Bu da bir çözümle karşılaşmadı. En son çözüm olarak da aracın e, yani e, hararet yüksek olduğunu aklımıza gelen tek şey de hava akış metresi oldu. Çünkü bu hava akış metresi aracın içine giren akı, havanın e, derecesini ölçüp ona göre beyne sinyal verip e, yakıtını Ne kadar verileceğini, hangi, ne kadar ölçüde verilip hangi basınçta verileceğini e, ölçen bir ara, şey cihaz. Buna göre yapılıyor. Hani e, bu hava, dışarıdan giren havanın derecesini ölçüyor. Beyne sinyal veriyor. Diyor ki mesela örnek vereyim otuz derece hava. Ona göre bir yakıt karışımı oluyor motora. Bu biz de bunu aklımıza geldi. Bunu değiştirdik ve gerçekten bunu değiştirdikten sonra soruna, soruna çözüm bulduk. Bunun e, yeri de hava akış metresinin yeri de hemen şurada bulunmaktadır. Aracın hararetini yüksek göstermesini ya doksan derece civarı göstermesi ya da altmış derece civarı göstermesinin sebebi hava akış metresiymiş. Çünkü beyne e, havanın daha yüksek, daha sıcak.